Selam dostlar, Biyazılım kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda çek giriş bordrosunu göreceğiz. Çek giriş bordrosuna ulaşmak için sol tarafta bulunan finans yönetimine bir tane tıkladıktan sonra evraklardan tahsilat kısmından şurada çek bölümünden çek giriş bordrosuna ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Çek giriş bordrosuna basılı tutup bizim her zamanki gibi mikroda kullandığımız kısa yol ekranımıza bırakıyoruz. Bu videoda da bahsedeyim. Kısa yol menüsüne ulaşmak için sol tarafta bulunan yıldıza bir tane tıkladıktan sonra klasik görünümü seçip mikroda klasik görünme ve kısa yol ekranına sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Çek giriş bordrosuna bir tane tıkladıktan sonra her zamanki gibi bizden bir tane evrak numarası istiyor arkadaşlar. Bu evrak numarası tamamıyla size kalmış. Atıyorum buraya A ile evrağa başlayıp A1, A2, A3 şeklinde devam edebilirsiniz. Dilerseniz hiçbir tane harf vermeden bu şekilde de 1, 2, 3 şeklinde devam edebilirsiniz arkadaşlar. Burada sizin için önemli olan sizin kendi düzeninizi kurmanız. Siz nasıl bir düzen kurmak istiyorsanız ona göre evraklarınızın, evrak numaralarınızı da düzenlemeniz gerekiyor. Tarih kısmına gelelim. Bugünkü tarihi otomatik verdi zaten arkadaşlar. Çek giriş bordrosunu, yani çekimizi biz bugüne gireceksek bugünkü tarih kalmalı. Devam edelim. Belge numarası herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Belge tarihi de yine bugünkü tarih olması lazım arkadaşlar. Çeki hangi carimize gireceksek bağlı olduğu cariyi bize soruyor. Bu kısımdayken F10'a bir tane tıklayıp daha önce açtığımız müşteriler, cariler gelecektir. Siz de kaç tane cari açtıysanız o cariyi burada göreceksiniz. Yani o müşteriyi burada göreceksiniz. Diyelim ki biz bir yazılım limited şirketinden çeki aldıysak arkadaşlar burayı seçip devam ediyoruz. Dilerseniz burada sorumluluk merkezi seçebilirsiniz arkadaşlar. F10'a bir tane tıklayınca biz daha önceden açmıştık bir merkez, sorumluluk merkezi şeklinde. Dilerseniz boşta bırakabilirsiniz. Biz boş bırakalım. Sorumlu otomatik bir şekilde 002 çıktı arkadaşlar. Çünkü 002 yani Sefa Tekin nolu personel bir yazılımdan sorumluymuş. Bir yazılımın carisini açtığımız zaman sorumlu olarak bu kişiyi terfi etmişiz. O yüzden bu çıktı. Dilerseniz sorumlu kodunu da değiştirebilirsiniz. Devam edelim. Burada cinsi kısmındayken arkadaşlar iki seçeneği bize sunuyor. Müşteri çeki, firma çeki. Biz çeki müşteriden aldığımız için arkadaşlar, yani bir yazılım limited şirketi bizim müşterimiz olduğu için biz burada müşteri çekini işaretleyip tabla devam edeceğiz. Tabla devam ettikten sonra bize bir tane referans kodu verecek. Böyle MC, sizde farklı bir şeyle de başlayabilir. Bu şekilde bir kod verecektir. Bu kodu sistem otomatik veriyor arkadaşlar. Siz herhangi bir değişiklik yapmadan tabla devam ediyorsunuz. Burada vade kısmı var. Çekin vadesi ne zaman, yani ödeme tarihi ne zamansa onu görüyorsunuz. Atıyorum bir ay sonraysa 04 2017 şeklinde giriyoruz. Ve burada kasa kodu istiyor arkadaşlar. Zaten bizim bir tane çek kasamız vardı. F10'a bir tane tıklayınca çek kasasını göreceksiniz. Çek kasasına bir tane enter'la seçip devam ediyoruz. Tutar yazıyoruz. Yani bu çek bize ne kadarlık bir çekse, atıyorum 5000 liralık bir çekse 5000 lira yazdık. Dilerseniz buraya açıklama yazabilirsiniz. Mesela bi yazılım alınan çek dedik. Devam ediyoruz. Proje kodundayken F10'a bir tane tıklayınca bizim daha önceden stok açarken ana grup proje kodlarımız vardı arkadaşlar. Biz bir tane tek kod açmıştık. Koska'ya ait bayilik yaptığımız için Koska'nın kodunu tek açmıştık. Eğer bulunduğumuz firmada 2-3 tane proje kodu varsa bu çeki de hangi projeye nazaran almışsak onu seçebiliyoruz. Koska'yı seçtik. Sorumluluk merkez kodu 1, yani merkez aldı çünkü çeki. Sorumluluk merkez adındayken de F10'a bir tane tıklayıp şurada 1'i seçebiliriz arkadaşlar. Dikkat ederseniz çek numarası bizden istemedi. Çünkü çek numarasıyla olan ilgili kısım bizim bölümümüzde yok. Bunu eklemek için de arkadaşlar şu sol tarafta bulunan ekran dizaynına bir tane tıklıyoruz. Bunu biraz sağa çekelim. Bu dizayn açıldıktan sonra şu boş kısma bir tane tıklayalım ve şurada klonlara bir tane tıklayalım arkadaşlar. Şurada bulunan 3 noktaya. Şurada biraz daha aşağıya inince çek numarasıyla şu çek numarasını bulup bunu kullanılabilir ve görünebiliri işaretliyoruz arkadaşlar ve klon genişliğini de 50 diyelim. Gördüğünüz gibi buraya geldi. 50 yetmedi. 75 yapalım. Evet, 75 yaptık ve tamam diyoruz. Tamam diyoruz arkadaşlar. Yaptığınız değişikliği kalıcı olarak kaydetmek istiyor musunuz diyor. Evet deyip şimdi devam edelim arkadaşlar kaldığımız yerden. Çek numarasını giriyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5. Enter ile devam ediyoruz. Ve en üstteki çekimiz girilmiş oldu arkadaşlar. Burada da tutarı görüyorsunuz. Toplam 5000. Eğer bu firmadan birkaç tane çek aldıysak ve alınan tarihler bugün ise, yani çek giriş bordrosuna yazılan tarih ise farklı çekleri de bu ekrana ödeme tarihleri farklı şekilde girebilirsiniz arkadaşlar. Bütün çekleri girdikten sonra ALTS'ye bir tane tıklayıp kaydediyoruz ve bu şekilde çekimiz girilmiş oldu arkadaşlar. Yani bir yazılım firmasından bir ay sonra 5000 liralık çek ödemesi geleceği şeklinde bir bilgi programımıza işlenmiş oldu. Bunun teyidini de yapmak için çek giriş bordrosundayken arkadaşlar şu ikinci kısımdayken F10'a bir tane tıklayıp burada daha önce girdiğiniz çekleri görebiliyorsunuz. Seçtik ve az önce girdiğimiz çek burada göründü arkadaşlar. Daha farklı da teyit edebiliriz. Şurada cari hesap adındayken F10'a bir tane tıklayıp bir yazılımın üzerindeyken arkadaşlar ALT F10'a bir tane tıklayıp carimizin hareket föyünü görebiliriz. Bu ekran açıkken şurada boş bir yere bir tane tıklayınca arkadaşlar Bu carimizle ilgili yapılan hareketleri görebilirsiniz. 06.03.2017 tarihinde müşteri çeki işlenmiş Sefa Tekin tarafından 5000 TL'lik bir çek var arkadaşlar. Dilerseniz bunu da içeriğine girip buradan da değişiklik yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.